Sunum planını arz ediyorum. İstiklal Marşı'nın okunması, Sayın Valimiz.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın günlük ve sosyal yaşantılarını huzurlu bir ortamda sürdürebilmeleri, teknolojinin ilerlemesine bağlı olarak artan suç çeşitliliğinin de dikkate alındığında çocuklarımızın her türlü suç ortamından uzak tutulması, bulundukları ortamda sosyal hayatta uyum sağlamaları amacıyla hazırlanan Çocuklar Geleceğimiz isimli projemizin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Proje faaliyetlerimiz, proje ortaklarımız Gençlik Spor Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve İşkur ile birlikte gerçekleştirilecektir. Müdürlüğümüz ile KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı arasında <coughs> 26 Haziran 2020 tarihinde imzalanan protokol ile yürürlüğe giren Çocuklar Geleceğimiz projesi kapsamında çocuklara yönelik olarak robotik kodlama, badminton, basketbol, yüzme, kadınlara yönelik bez bebek yapımı, Kapadokya gezisi faaliyetleri yapılacaktır. Projemizin önemli hedeflerinden birisi de göç, aile içi şiddet, geçimsizlik, eğitimsizlik gibi nedenlerin yol açtığı sorunların azaltılmasını sağlayarak çocukların eğitim düzeylerinin arttırılması, psikososyal problemlerin ortadan kaldırılması, yeteneklerin keşfedilmesinin sağlanması, çocuk aile iletişimlerini güçlendirici çalışmalar ortaya koyarak ailevi destekleyici faaliyetlerle çocuklarımızın özgüveni yerinde bireyler olarak yetişmesini sağlamaktır. Projemize olan desteklerinden dolayı başta Sayın Valim Mehmet Alparslan Işık olmak üzere proje ortaklarımıza işbirliği yaptığımız diğer kurum ve kuruluşlara saygılar sunar, şükranlarımı arz ederim.
Çok değerli mesai arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, değerli katılımcılar. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum.
KOP Bölge Başkanlığı'yla birlikte İl Emniyet Müdürlüğümüzce hazırlanan bu proje, geleceğimiz olan çocuklar için, dolayısıyla bizim geleceğimiz için çok büyük bir önem taşımaktadır. Yarının büyükleri olan çocuklarımızı bugün kültür emperyalizmi dediğimiz dış güçlerin milli değerleri yok etmek isteyerek çocuklarımızı yapmış oldukları oyunlarla adeta bir suç makinasına dönüştürmeyi hedefledikleri açıkça ortadadır. İşte Emniyet Müdürlüğümüz bu tespiti önceden yapmış, suça itilecek olan çocukları suça itilmelerini önlemek için ne gibi bir proje yapılması gerektiğini çok güzel bir şekilde ortaya koymuştur. Bu sayede çocuklarımız hem bilim hem de spor anlamında kendi yeteneklerini ortaya koyacaklar, kendilerini geliştirecekler, suçtan da uzak kalacaklardır. Ben bu vesileyle başta İl Emniyet Müdürümüz olmak üzere tüm emniyet teşkilatımıza, ilimizde bu projeye destek veren tüm birimlerimize teşekkür ediyor. Hayırlara vesile olmasını dileyerek hepinize saygılarımı sunuyorum.
Kısaca Toplum Destekli Şube Müdürlüğümüz hakkında bilgi arz etmek istiyorum. Türkiye'de güvenlik hizmetlerinin toplumun katılım ve desteğini sağlamak
Bir de arka tarafta bir delikanlı var Sayın Valim. Gelin.
Hürmetler.
Anahtarlarını, şeyleri falan muhtarın oraya bırak. Veya bir yarım saat.